Dostlar, Malta'dan, Floriana'dan herkese selamlar. Şimdi anlaşmalı olduğumuz okullardan bir tanesi olan ve birazcık da farklı bir okul olan Ascencia Malta'ya geldik. Şimdi bu okulda birkaç farklılık var. İlerleyen dakikalarda bunları anlatacağım. Burası sadece bir dil okulu değil. Business School, ayrıyeten de English Language School. Yani hem İngilizce öğrenebileceğiniz, İngilizce dil kursuna gidebileceğiniz bir yer. Hem de üniversitede gördüğümüz bölümlerin olduğu bir yer, akredite edilmiş bir yer. Aslında üniversite gibi bir yer diyebiliriz. Buradan alınan programlar Avrupa'da ve Malta'da geçerli oluyor. Şimdi özet olarak böyle anlattım. Hazırsanız içeri girelim. Daha detaylı şekilde içeride bakmış oluruz. Şimdi öncelikle okula geldiğinizde nereyle karşılaşacaksınız? Yavaş yavaş içeri doğru giriyorsunuz. Karşınızda direkt resepsiyon kısmı var. Ya işte ben geldim. Benim sınıfım hangisi? Ben nerede bir şeyler içebilirim? Benim sınıfım nerede? Dil kursuna nerede gideceğim vesaire. Tüm aklınıza gelebilecek soruları resepsiyon kısmından sorabilirsiniz. Şimdi resepsiyon kısmına geldiniz. Sizi zaten doğru yere yönlendireceklerdir. Diyecekler ki mesela şu sınıf sizin sınıfınız. Burada gerekli bilgiyi aldınız. Dediniz ki ben bir kahve içeceğim. Buradan giriyorsunuz, içeri doğru gidiyorsunuz. Şöyle ilerledik, ilerledik. Bu arada içeri girdik. Güneş gözlüğü hala gözümüzde. Çıkaralım, millet garipsemesin. Şimdi okulun kafeterya kısmı da burası oluyor. Yani buraya geldiniz, dediğim gibi kahve içmek istersiniz. Ya da ya ben işte birazcık bir şeyler çalışmak istiyorum gibi şeyler demek istersiniz. Burada çalışabilirsiniz. Gördüğünüz üzere Valletta'dan tut Beijing'e, Bogota'ya kadar <laughs> saatleri de buraya dizmişler. İstanbul göremiyorum. Heh, okey, tamamdır, İstanbul orada. <laughs> Tamamdır. Buraya geldiniz. Burada dersinizi çalışırsınız, kahvenizi içersiniz. Burada otomatlar da mevcut. İstediğin kahveyi alabiliyorsun ve öğrenci olduğunuz için fiyatlar daha uygun oluyor tabii ki. Birazcık hava almak istedin. Ne yapıyorsun? Hemen dışarı doğru çıkıyorsun. Şimdi burası gerçekten büyük bir teras. Aslında teras değil, büyük bir bahçe diyebiliriz. Öncelikle yeşillik var. Şimdi Malta'dayız ve yeşillik görüyorsunuz. Tarihi eser gibi bir şey diyebilirim. Burada buralara birkaç masalar atacaklar. Hani geldiğinizde arkadaşlarınızla takılmaya geçebilirsiniz. Size bahsettiğim gibi masaları buraya koymuşlar. Bunları alıp oraya da koyacaklar. İyice büyütecekler. Maksat işte havalar güzelleşti artık. Mayıs'a girdik. Buraya yaz geldi. O yüzden yavaş yavaş dışarıya doğru akmaya başlıyoruz. Şimdi hazırsanız gelin size bir tane sınıfı göstermek istiyorum. Yukarı çıktığımızda ben birazcık Ascencia Malta nedir? Burada dil eğitimi nasıl alınıyor, onun dışında bölümler nedir gibi vesaire birkaç bir şeylerden bahsedeceğim. Şimdi sınıflardan bir tanesini göstereyim. Böyle açık bir havası olan Floriana Valletta'ya doğru, kaleye doğru bakan bir manzaramız var öncelikle. Gördüğünüz üzere bayağı fresh, hani rahatlıkla dersi dinleyebileceğin güzel bir ambiyansı var. Tabii anlatılacak şeylerin görselleri de olacağı için burada akıllı televizyonlarımız da var.
Tüm her şeyi hem fiziki şekilde hem duyarak full focus alıyoruz. Şimdi birazcık şundan bahsetmek istiyorum. Ascencia Malta nedir? Ne yapıyor bu okul? Necidir? Şöyle bahsedelim. Ascencia Malta aslında Paris menşeli diyebilirim. Yani Fransa menşeli ama bunun dışarısında İspanya'da ve ayrıyeten de Malta'da Business School olarak geçen bir kurum aslında. Üniversite dediğimiz zaman tam üniversite değil ama burası nasıl işliyor? Oraya gelelim. Güzel fırsatlar var. Ben buraya geldim. Hatta bazen kardeşlerimi bile buraya göndermeyi düşünüyorum. Şimdi burada undergraduate program dediğimiz programlar var. Higher education dediğimiz, yani aslında bir nevi yüksek lisans gibi, lisans gibi farklı 2 yıllıklar, bizdeki 2 yıllıklar, 4 yıllıklar muhabbetini düşünebilirsiniz. Aynı sistem var ama burada güzel kısım Avrupa'da okuyorsun ve buradan mezun olduğun zaman aslında senin bir Avrupa lisansın olmuş oluyor. Bu ne demek? Sen buradan mezun oldun. İstersen git Avrupa'da çalış, istediğin bir yere git, orada çalış, o diplomanı kullan. Ya da buradan mezun olduktan sonra Malta'da herhangi bir yerde çalışabilirsin. Ascencia Malta özellikle son zamanlarda ödüller almaya başladı. Mesela Allianz gibi büyük firmalardan ödüller almaya başladı. Programlar tamamen akredite edilmiştir bu arada. Buradan aldığınız belgeniz sizin geçerli oluyor her yerde. Beğendiğim kısımlardan bir tanesi de, bunu ben kesinlikle önereceğim. O yüzden şu an not olarak alıyorum. Abi burada bir program var. Bir yıl okuyorsun. Computer Engineering, Computer Science falan. Türkçesi galiba işte böyle bilgisayar bilimini, bilgisayar programcılığına benziyor bizim Türkiye'deki. Bu adamlar diyor ki kardeşim bunu okuyorsun. Tabii İngilizcen yetersizse bunun öncesinde sana bir İngilizce eğitimi de veriyorlar. Bazı bölümlerde ücretsiz olarak eğitim alabiliyorsun birkaç ay boyunca. En azından pratik yapmanı sağlıyor. Sonrasında geldin, bir sene sen burada okudun. Bir sene geçti. Bölümü gerçekten güzelce hallettin. İngilizce okuyorsun bu arada. Sonrasında mezun oldun ve bölümün içinde de diğer öğrencilere kıyasla gerçekten kendini belli eden bir öğrencisin. Ne oluyor? Ascencia Malta seni alıyor. Buradaki büyük şirketler var. Şirketlere diyor ki kardeşim bak biz böyle bir öğrencimiz var. Beraber işbirliği yapıyorlar çünkü collaboration aslında. Alıyor seni o iş yerlerine direkt yerleştiriyor. Bu ne demek? Sen Malta'ya geldin. Bir yıl okudun. Bunun yanı sıra dil eğitimini de aldın ve herhangi bir Avrupa ülkesine veya Avrupa ülkesinde yaşamak istiyorsun. Malta Avrupa ve Schengen ülkesidir. Direkt seni alıyor, iş yerine koyuyor. Sen direkt burada çalışmaya başlıyorsun. Aslında hazır paket diyebilirim. Bu gerçekten kullanılması gereken fırsatlardan olduğunu düşünüyorum. Güzel bir dipnot. Bunun dışında birçok farklı bölümü de var. Tabii bunlar için bize ulaşabilirsiniz. Hepsini teker teker sayarsam birazcık video uzayabilir ve sıkabilir. O yüzden çok fazla değinmeyeceğim. Ama dediğim gibi lisans programları, alt lisans programları, yüksek işte lisans gibi programları çok fazla mevcut. Aklınıza gelen programlar da burada mevcut diyorum. Sonrasında bir üst kata çıkalım. Diyelim ki bir akademik ofiste işiniz var veya vize ile alakalı bir probleminiz var veya vize uzatmak istiyorsunuz. Bu problemlerde, bu tür işlemlerde ne yapmanız gerekiyor? Açıkçası öğrenci olarak buraya çok fazla çıkmayacaksınız. Burası dediğim gibi daha çok akademik bir kısım.
Dediğim gibi vize ile alakalı bir şeyler olur, akademik ofiste işiniz olur. Akademik ofiste bu kısımda bulunuyor. Herhangi bir şeye ihtiyacınız olduğunda dokümanlarla alakalı, belgelerle alakalı buraya geliyorsunuz, işlemleri halletmiş oluyorsunuz. Yani artık okulu gezdik. Ben size Ascencia Malta nedir bundan bahsettim. Ayrıca burada dil kursları da var bu arada. Ama ben daha çok bu üniversite kısmı gibi olan Business School kısmına odaklandım. Çünkü diğer okullardan ayıran kısmı aslında bu taraf oluyor bu okulu. Şimdi buraya geldiğinizde ayrıyeten burada Zeynep Hanım var. Zeynep Hanım'ı göreceksiniz. Şu an kendisi burada değil maalesef. Birazcık meşguldü. Ama geldiğinizde size okulu da gösterir. Hani bir şeye ihtiyacınız olduğunda sizinle de o ilgilenecektir illaki. Buradan da selamlarımızı iletelim şimdiden. Bizi görmüyor ama videoyu izleyince selamımızı da alacaktır. Ascencia Malta dedik. Bence güzel bir video oldu. Bunun da ayrıyeten de konaklama videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Siviki bölgesinde konaklamaları var. Konaklamaları da göstereceğim size. Herhangi probleminiz olursa, aklınıza takılan herhangi bir soru olursa aşağıya bizim numaramızı bırakacağız. 7/24 bize yazabilirsiniz. Onun dışında Ascencia Malta ile alakalı olur, diğer okullarla alakalı olur. Yine bir sorunuz olursa Instagram adresimizden, ayrıyeten WhatsApp Business adresimizden veya internet sitemizden istek bırakarak bizlere ulaşabilirsiniz. O zaman Ascencia Malta'dan sevgiler ve saygılar diyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.